Hazır mıyız arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Yine Türkiye'nin iç ve dış gündemine dair bazı hususlarla alakalı partim adına bilgilendirmelerde bulunacağım. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, ilk konumuz her zaman olduğu gibi yine Filistin meselesi. İsrail'in, İsrail işgal çetesinin yaptığı soykırımlar ve katliamlar. Ramazan'a iki üç günün kaldığı bir süreçte maalesef bu katliam ve vahşet bütün hızıyla devam ediyor. Bu Ramazan sürecinde de bu katliamların engellenmesine yönelik dünya halen sessizliğini koruyor maalesef. Bu Ramazan'da bu katliamların devam etmesi çok büyük bir vahşet, çok büyük bir acımasızlık olacak. Bu açıklamamız vesilesiyle Ramazan'a üç beş günün kaldığı bu süreçte bütün dünyayı, özellikle İslam ülkelerini bu vahşeti en azından Ramazan ayı süresince durdurmaya davet ediyoruz. Bu konuda ciddi bir inisiyatif almaya ve işgal çetesine baskı yapmaya davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu Ramazan ayı içerisinde katliamların devam etmesi İslam ümmeti olarak bizim çok büyük bir ayıbımız. Dünya insanlığı olarak da bütün insanlığın çok büyük bir ayıbı olacak. Ne yapıp ne edip bu Ramazan ayı içerisinde bu katliamların durdurulması, Gazze'ye, özellikle Gazze'nin kuzeyine insani yardımın, gıdanın, suyun ulaştırılmasının bir yolunu muhakkak bulmamız lazım. Ramazan ayı ki Müslümanlar açısından çok büyük bir önemi olan bir aydır. Müslümanların bir milyon, iki milyona yakın Müslümanın orada Ramazan ayı içerisinde açlık, yoksulluk, susuzluk ve katliama maruz bırakılması, buna terk edilmesi vicdansızlık, insanlık dışı bir uygulama ve kabul edilemeyecek bir durumdur. Bütün insanlığı bu noktada inisiyatif almaya ve bu katliamı en azından Ramazan müddeti boyunca durdurmaya, Ramazan ayı içerisinde Gazze'ye insani yardımın, gıdanın girişini sağlamaya davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yüz elli yüz altmış günü doldurmak üzere olan bir katliamdan söz ediyoruz. Bu insanlık dışı savaşta Siyonistler soykırım, insanlık suçu ve savaş suçları kapsamına giren cürümleri her gün her gün tekrarlayıp durmaktadırlar. Soykırım suçu malum olduğu üzere Birleşmiş Milletler soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşme ile ortaya konmuş ve bin dokuz yüz elli bir yılında yürürlüğe e, girmiştir. Siyonist terör şebekesi söz konusu suçların tamamını yıllardır Filistin halkına karşı işlemektedir.
Gazze'ye yönelik devam eden savaşta çocuk ve kadınlara yönelik öldürme, yaralama, sivil yerleşim yerlerini, hastaneleri, okulları ve mülteci kamplarını bombalama, temel insani ihtiyaçlardan mahrum bırakma gibi sistematik saldırıların tamamını dünyanın gözleri önünde pervasızca işlemeye devam etmektedir. Değerli arkadaşlar, bu suçlar cezasız kalmamalı ve dünya kamuoyunda mahkum edilmelidir. Daha önce de dile getirdiğimiz üzere HÜDA PAR olarak bir çağrımızı bir kez daha buradan dile getirmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere Rusya-Ukrayna savaşının ardından Rusya tüm uluslararası spor müsabakalarından men edildi. Bunu hepimiz hatırlarız. Aynı şekilde benzer bir kararın İsrail için de alınması gerekiyor. Bu anlamda yirmi beş Temmuz on bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında Fransa'nın Paris şehrinde gerçe-, gerçekleştirilecek olan olimpiyatlara İsrail'de da katılımcı ve, e, davet edilmiş bir durumda. Soykırım suçlu, suçlusu Siyonist terör şebekesi bu programa, bu olimpiyatlara katılmamalıdır. Bu noktada başta Türkiye olmak üzere adalet ve insanlıktan yana ilkeleri, ülkeleri, e, barıştan ve insanlıktan yana olan bütün ülkeleri ve söz sahibi kuruluşları Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni bu yönde karar almaya zorlayacak kampanyalar yapmaya, İsrail denen terör şebekesinin Paris Olimpiyatlarına katılmasını engel olmaya davet ediyoruz. <coughs> Bu kadar soykırıma rağmen eğer İsrail halen bu olimpiyatlara katılabiliyorsa bu büyük bir insanlık suçudur, bize göre bir insanlık ayıbıdır. Bu noktada, e, ülkelerin İsrail'in bu olimpiyatlara katılmasını, e, engellemeye davet ediyoruz. Eğer bu noktada bir gelişme sağlanmaz ve İsrail'in katılmasına engel olunmazsa hassasiyet sahibi katılımcı ülkelerin de olimpiyatları protesto ederek olimpiyatlardan çekilmeye davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yerel önemli bazı sorunlara da değinmek durumundayız. Çünkü, e, değineceğim sorunlar hakikaten insanımızı rahatsız eden meselelerdir. Bu konuda adım atılmasını bekliyorlar. Kovancılar şeker fabrikası ile alakalı, şey, halkın pancar üretimiyle alakalı bir sorundan söz edeceğim. Elazığ ili Kovancılar ilçesinde şeker pancarı eken çiftçilerimizin bir takım mağduriyetleri var. Bu noktada bize ulaştılar, yardımcı olmamızı istediler. Kovancılar ilçemizde bulunan çiftçiler iki bin yirmi bir yılına kadar yeterli miktarda su bulunmadığından yeteri kadar üretim yapamıyorlardı. Bu bölgede, e, Kanatlı Barajı'nın yapılmasıyla su sorunu çözülmüş durumda. Ancak sonraki süreçte şeker pancarı üretimi yapan çiftçilere kota getirmek suretiyle, e, üretim bir daha sınırlandırılmıştır. Kota uygulaması çiftçilerimizin mağdur olmasına sebebiyet vermektedir.
Yetkililere buradan çağrıda bulunuyoruz. Stratejik öneme sahip gıda tedarik zincirinin ülke için arz ettiği önem göz önüne alındığında kovancılar çiftçilerimizin ne kadar önemli bir iş yaptıkları bir kez daha ortaya çıkmış olmaktadır. Doğal ve sağlıklı şeker üretiminin pancardan yapıldığı kamuoyunun malumu. Bu nedenle pancar üretiminin artırılması gerekirken azaltılmasının tercih edilmesini anlamak gerçekten mümkün değil. Pancar üretim kotasının ya kaldırılması ya da çiftçilerin talebini karşılayacak şekilde artırılması bir zorunluluk haline gelmiştir. Buradan bu vesileyle iletmiş olalım. Değerli arkadaşlar, Şırnak ve Uludere'ye dair bir takım sorunlara da değinmek istiyorum. Hakkari, Şırnak ve bu illerimize bağlı ilçelerimizin bir takım sorunları var. Bu sorunları buradan dile getirmek istiyoruz. Özellikle Irak sınır bölgesinde yer alan Şemdinli, Beytüşşebap, Uludere gibi ilçelerimizin muhtelif ciddi sorunları söz konusudur. Malum yıllardan beri istikrarsızlık, kaos, çatışma ve terör olayları nedeniyle ağır sorunlar ve travmalar yaşamış bir bölgeden söz ediyoruz. Bu nedenlerle ulaşım yollarının dahi doğru dürüst olmadığı bir sahadan e, e, bilgi vermek durumundayız. Bir mahrumiyet bölgesi olarak e, kaldı, kaldı o bölge. Arazi genelde dağlıktır, ağır kış şartları söz konusudur. Geçim şartları çok zordur. Doğru dürüst hayvancılık dahi yapılamayan, tarım arazilerinin olmadığı bir e, arazi, bir bölge. Ciddi maddi sıkıntılar, aile geçindirmede yaşanan zorluklar ve güvenlik sorunları nedeniyle zaten gençleri genelde batı illerinde e, özlük haklarından yoksun, çok düşük maaşlarla çalışmak durumunda kalabiliyorlar. Ço- gençlerin çoğunluğu bu durumdadır şu anda. E, değerli arkadaşlar, vatandaşlarımızın bizlere ilettiği bu mağduriyetlerden e, özellikle halkın e, talep ettiği, yetkililerin dikkatine çekmemizi istedikleri husus da şudur. E, sıklıkla e, özel güvenlik bölgesi uygulaması e, getirilmektedir. on beş gün aralarla yapılan bu e, güvenlik bölgesi ilanı daha önceden iki üç aylık süreçlerle yapılıyordu. Ancak bu iki üç aylık süreçler içerisinde vatandaşa bir tazminat hakkı doğuyordu. Çünkü vatandaşlar arazisini e, kullanamıyor, köy dışına çıkamıyor ve hayvanlarını dahi dışarıya çıkamıyorlardı. Bu nedenle kendilerine bir tazminat hakkı doğuyordu. Ancak son dönemlerde bu tazminat hakkından kurtulmak için bu iki üç aylık dönemlerden ziyade on beş günlük periyotlar dahilinde uygulanmaya başlanmış ve dolayısıyla e, ardı sıra yapılan bu uygulama vatandaşın sahaya çıkmasına yine engel olmaktadır. Ancak vatandaş tazminat hakkından da mahrum bırakıldığı için çok ciddi bir mağduriyet e, oluşmuştur. Bu Uygulamanın ya bitirilmesi ya vatandaşın mağduriyetini giderilecek bir şekilde uygulanması talebi var. Elbette bir ülke kendi güvenlik tedbirlerini alacak, yapılması gereken adımları atacaktır ama bu yapılırken vatandaşın mağdur edilmemesi öncelikli bir husus. Ee, önemli olan vatandaşın mağdur edilmeden gerekli önlemlerin, tedbirlerin geliştirilerek hayata geçirilmesidir. Bölgeyi rahatlatacak adımlara şiddetle ihtiyaç var. Alt ve üst yapıdaki sorunlar e, halen olduğu gibi duruyor. Bu mahrumiyet bölgesi ve ifade ettiğim sorunlar nedeniyle bölgeye bir yatırım da yapılmadı. E, o bölge bir mahrumiyet bölgesi olarak bırakıldı. Öyle bir durumda şu anda. Buradaki vatandaşlarımız ülkenin, yöneticilerin kendilerini hatırlamasını, bu mağduriyetlerin giderilmesini talep ediyorlar. Ayrıca bu adımlardan e, önemli bir tanesi de şu olacak vatandaşlarımızın talebi: Habur iki sınır kapısının açılarak hayata geçirilmesi. Bu kapı Habur'un, yani Silopi'deki Habur kapısının e, altmış yetmiş belki yüz kilometre daha kuzeyi, e, kuzeyinde yer alan bir sınır bölgesindedir. E, kullanılmaya e, kapı olarak, ticaret kapısı olarak açılmaya müsait bir yerdir. Oradaki vatandaşlarımızın mağduriyetlerini ciddi anlamda giderebilecek bir e, çıkış kapısıdır. Şimdi daha önce malum olduğu üzere o sınır bölgesinden vatandaşlar katırlarla ya da farklı farklı yöntemlerle gidip ticari mallar getirerek satabiliyor ve geçimlerini temin edebiliyorlardı. Ancak son dönemlerde sınır kapısının, daha doğrusu o dağlık sınır kesiminin e, tamamıyla kapatılması nedeniyle bu sınır ticareti de vatandaşlarımızın e, yapılmasına engel olunmuş bir durumda. Vatandaşlarımız bundan da mahrum bırakılmış durumda. Dolayısıyla <coughs> vatandaşlarımızın geçimlerini sağlayabilmeleri için güvenli, sağlıklı ve elverişli ortamlara ihtiyaç var. Bu Habur iki sınır kapısı bu anlamda bu ihtiyacı giderebilecek, bu mağduriyeti giderebilecek bir çıkış kapısıdır. Habur iki sınır kapısının Iraklı yetkililerle masaya yatırılarak özellikle bavul ticaretine, aç, ticaretine açılması o oradaki vatandaşlarımızın talebidir. Bu hayata geçirilirse çok ciddi bir mağduriyet de giderilmiş olacak. Değerli arkadaşlar, son olarak ifade edeceğim bir sorun da Şırnak Cizre ile alakalı bir sorun. Şırnak'a bitişik Dirsekli köyü var. Hemen beş yüz metre ya da bir kilometre kadar şehrin çıkışında, Şırnak çıkışında üç bin beş yüz haneli on üç bin nüfuslu bir mahalle. Buranın kendisine göre ciddi sorunları var. Yetkililere defaten iletilmesine rağmen bu sorunlar çözülmemiş. Ee, en önemli sorunları evlerin tapularının olmaması. Şimdi bu on üç Mezranın boşaltılarak insanların oraya, oraya toplatılması suretiyle kurulmuş bir mahalle. Buranın tapuları kendilerine verilmiş değil. Bu insanlar yıllardan beri orada yaşıyor, ikamet ediyorlar. Kendilerine göre barınma yerleri, evler inşa etmişler. Ciddi masraflar yapılmış ama e, halen tapularını almamışlar. Şimdi bu vatandaşlarımızın yetkililerden talebi bu mahalleye mahalle gözüyle bakılması, hizmetin götürülmesi ve kendilerine tapularının verilmesi. Elbette ki vatandaşlarımız bedavaya tapu talebinde bulunmamaktadır. Kendilerinin talebi özetle şudur: kaldırabileceğimiz, gücümüzün yetebileceği bir rakam ile evlerinin, arazilerinin kendilerine satılması. Ancak bu rakamın çok uçuk ya da yüksek olması durumunda bunu ödemenin imkanlarının da olmadığını ifade etmektedirler. Dolayısıyla makul bir bedel karşılığında vatandaşların evlerinin kendilerine satılması e, bu vatandaşları ciddi anlamda rahatlatacaktır. Öte taraftan bu mahallenin altyapı, üst yapı sorunları var. Yolları sıkıntılı, kanalizasyon, kanalizasyon hizmetleri çok ciddi sıkıntı, e, temiz su kaynaklarına ulaşmada sorunları, sıkıntıları var. E, temizlik ve çöp toplatılması anlamında da e, belirgin sorunları var. Bu insanlar yetkililerden bu mahalleye el atılmasını, hizmet götürülmesini ve tapuya dair sorunların çözülmesini talep ediyorlar. Bu vesileyle biz de buradan ifade etmiş olalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorusu olan varsa çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.